Fatma. Otur kızım otur. Onları çok özlüyorsun değil mi? Ağla kızım ağla. Ağla ki içindeki acı gözyaşı olup akıp gitsin.
Çok zor. Bir sabah bir uyanıyorsun. Ne anan var, ne baban var. Kimsesiz kalmışsın ortada.
Ama hayat sen ne halde olursan ol yürür gider kızım. İnsanın içinde acı bir dağ olur. Eğer o dağa kar yağdıramazsan büyür. Seni aşar. Yüreğini parçalar.
Bu acıyla nasıl baş edilir peki?
Hayata kaldığın yerden sımsıkı sarılarak, içindeki acıyı soğutarak, ayağa kalkarak.
Fatma'nın neyi var?
Sana ne? Senin işin yok mu?
Var. Kabahat soran da zaten.
Canım sen de şakadan anlamıyorsun.
Sırrı.
Buyur beyim.
Arabayı hazırla.
Emredersin beyim.
Elif'le Nesrin nerede Hikmet?
Bilmiyorum Kamuran Bey.
Dolaşmaya çıkmışlardı.
Nasıl oldun Fatma? Daha iyisin değil mi? Zor tabii. Yaşadığın acı büyük. Ama atlatacaksın. Bak, bir şeye ihtiyacın olduğunda bana geliyorsun. Anlaştık mı?
Eksik olmayın beyim.
İnmişsin aşkım. Artık çıkabiliriz.
Sırrı arabayı hazırlıyor.
Elif kızım.
Efendim Hikmet anne.
Ben bir şey düşündüm. Eğer sen de münasip görürsen Fatma'ya oyalanması için bir iş verelim diyorum.
Olur. Olur, çok iyi olur.
Tabii canım. İnsan çalışarak bütün dertlerini unutabilir. İyi düşünmüşsün Hikmet.
Ne oldu kız? Neyin hırsı bu? Sandalyeyi kıracaksın.
O bizim zavallı Fatma'mız var ya.
Ee?
O ne anasının gözüymüş de biz de anlamamışız. Kaşla göz arasında Hikmet cadısını almış arkasına.
Nasıl? Ne diyorsun kız sen?
Hikmet cadısı da tutmuş bunu kolundan. Elif'le Kamuran Bey'e soruyor. Fatma'ya uygun ne iş verebiliriz diye. Fatma da böyle pek bir süklüm püklüm. Keyfi yerinde maşallah. Tabii bir ilgi bir alaka.
Bak sen şu...
Sana söylüyorum. Bu kız bizim külahımızı ters giydirir. Demedi deme.
Ne haber? Nasılsınız? İyi, sağ olun. Sağlığına duacıyız. Sağ olun. Nasıl gidiyor?
Sağ ol. Allah razı olsun, sağ olun.
Var mı bir ihtiyacınız? Allah razı olsun. Zehra abla, eşin nasıl oldu?
İyidir çok şükür.
Allah iyilik versin.
Remziye Hanım. Elif'le konuştum. Fatma'ya konakta uygun bir iş verilecek. Kız oyalanır, acısını biraz olsun unutur diye düşündüm.
Öyle mi? Ne kadar düşüncelisin Hikmet Hanım. Bari ne iş yapacak onu da söyle.
Yarından itibaren Nesrin Hanım'ın odasıyla onun ilgilenmesini istiyorum.
Sen istiyorsun diye mi öyle olacak?
Evet, ben istiyorum diye öyle olacak.
Fatma sizin işçiniz değil Hikmet Hanım. Bizim kızımız. O nasıl olacak? Fatma'nın ne iş yapacağına, nerede çalışacağına amcasıyla ben karar veririm. Sen değil.
Remziye Hanım bak.
Asıl sen bak Hikmet Hanım. Elif Hanım'ı büyüttün diye bu konağın hanımı belledin kendini. Fatma'nın ne iş yapacağına biz karar veririz.
Nesrin Hanım'ın odasından Fatma sorumlu olacak. O kadar.
Hiçbir şey yapmadan öyle durup bakacak mısın anne? Şu hale bak ya. Daha geleli 2 gün olmuş. Fatma Hanım yüzünden Şamaroğlu'na döndük. Bu kızı ellerimle boğarım ben. Bir de Nesrin Hanım'ın özel hizmetine bakacakmış.
Kız sus! Zaten cinlerim tepemde. Senden almayayım hıncımı.
Gör bak, babamla Hikmet Hanım bu kızı 2 gün sonra tepemize çıkarır.
Şerife yeter dedim.
Ne yeter ya, ne yeter?
Kurtulacağız Fatma'dan.
Kurtulacağız mı? Nasıl kurtulacağız? Anne, şu aklındakileri bana da bir söylesen diyorum.
Evlendireceğiz onu.
Evlendireceğiz mi? Kimle?
Bizim lafımızdan çıkmayacak. Babanın da razı geleceği biriyle.
İyi de kız geleli daha 2 gün olmuş. Babam öyle hemen razı gelecek mi evlenmesine?
Gelecek. Hem de öyle bir razı gelecek ki.
İyi de kimle evlendireceğiz?